Selam ıvır zıvır dünya, ben hepiniz hoş geldiniz. Yeni dizi part 1. Bu dizinin çok güzel olacağından emin olabilirsiniz. Her neyse geçelim. Dizinin adını falan hep koydum. Avukatlık bence güzel. Evet, yeni stajyerler ne zaman gelecek? Efendim bilmiyorum ki. Sadece bana söylediğiniz stajyerler geleceğini biliyorum. Keşke bir kere de bir şey kale gelseler de. Burada isimleri sayıyorum. Jula, Nida, İpek ve İlayda. Galiba bura olmalı. Ay çok heyecanlıyım. Harbiden bu arada ben de. Ne yalan söyleyeyim, biz de. Neyse ya, çok konuştuk, gidelim de bulalım şu Kaan Bey'in odasını. Harbiden ha, gelin. Bir sesler geliyor. Umarım onlardır, gelmişlerdir. Neyse bir bakayım. Aa, geldiniz mi? Evet kızlar gelin. Aa, yanlışlıkla ne buldum? Neyse kapatalım. <laughs> Oo, tamam geçebilirsiniz. Herkes derin bir sessizlik oluşur. Yani şu yerlere geçelim. Hepsini alsın diye biraz uzaktan çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hepiniz hoş geldiniz. Hepsi hoş bulduk der. <sighs> Neyse geçelim artık. Şimdi anlatır hepsini. Tamam Kaan Bey, anladım. Yani niye bana 10 kere dediniz ki? Aa, anlamadım. Yok bir şey Kaan Bey. Her neyse. Ben odamdayım. Odamı zaten biliyorsunuz. Dakika bir gol bir ya. Alo. Şimdi yavrum. İşte akşam olur. Şu bilgisayarları kapatalım ya. Hadi gelin çıkalım. Aynen. Ay geldim. Ben de kapatayım bir dakika. Geldim. İşte gider hepsi. İnşallah bu arada. Nerede? Yani şu evi bulamadım. Yatayım bari. Mehmet'in geleceği yok. Bu evi tamamıyla kendim yaptım ve biliyorum her yer boş olmuş. Hadi. İyi geceler bu arada. Sana da kızım. Ben de geçeyim. Gir. Uyuyor muydun? Biraz içim geçmiş. Hoş geldin. Hoş buldum.